Herkese merhaba. Bugün önümüzde büyük bir menü var. Amerikan Hava Kuvvetleri'nin yeni projesi olan F36 KINGSNAKE üzerine konuşacağız. Nereden çıktı? İhtiyaç ne? Neye hizmet edecek? Onun üzerine konuşacağız. Video başlamadan önce bundan 50 yıl öncesine gitmek gerekiyor. F-16'nın ilk temellerinin atıldığı zamanlara gitmek gerekiyor. 1973 yılına gittiğimiz zaman Amerikan Hava Kuvvetleri yeni bir uçak yarışması açıyor. Buna General Dynamics, F-16'nın tasarımcısı ve o zamanki ismiyle YF-16 ya da yarışmaya katılıyor. Ve YF-17 daha sonradan F-18 olan Super Hornet'le yarışmaya katılıyorlar. Ve F-16 hem tasarım olarak hem özellik olarak mükemmel uçak. İsviçre çakısı gibi bir uçak. Yani hem taşıma kapasitesi olarak hem hız olarak hem dogfight olarak hem manevra olarak mükemmel bir uçak. Yani çok güzel bir tasarım. Ve o zaman içinde YF-17'ye karşı yarışmaya kazanarak F-16 olmaya hak kazanıyor. 1980'lere geldiğimiz zaman da Amerikan Hava Kuvvetleri daha uzun menzilli ve daha silah taşıma kapasitesi olarak daha yüksek bir uçak talebi oluyor. Yine bir yarışma çağrısı oluyor. Ve buna da F-16 tasarımcıları, o zaman için General Dynamics, F-16'yı baz alarak onun kanat tasarımını değiştiriyorlar. Daha büyük kanat taşıma kapasitesi artması için ve içine daha fazla yakıt alması için kanat büyütülüyor. Yaklaşık olarak iki katına çıkıyor kanat yapısı. Ve kanat formu da delta kanat yapısına dönüştürülüyor. Ve köşesinde yine bir çıkıntı oluyor. Bu sayede bu delta kanat yapısının sayesinde ses üstü hızlarda daha yüksek performans sergiliyor. Ve ses altı hızlarda da o yandaki çıkıntı sayesinde havaya tutunması daha sağlıklı oluyor. Ve ilk Super Cruise yeteneğine sahip olan uçak olmuş oluyor. Ya zaman için çok önemli bir değer aslında. Yani bu zaman için bile çok kıymetli. Yani bu Super Cruise yeteneği. Hatta bizim Kaan uçakta da bu Super Cruise yeteneği olacak. Bunun sebebi de hani kaldırma kuvvetinin, yani kanat alanının çok büyük olması. Yani Kaan uçağında 64 metrekarelik bir alan var, kaldırma alanı. Yine F-16 XL'e baktığımız zaman da yine 61 metrekarelik bir alan olduğunu görüyoruz. Yani F-16'ya göre çok büyük bir kanat alanı ve F-16'ya göre de boyu 1,5 metre büyütülüyor. Ve bu sayede Super Cruise yeteneği olmuş oluyor. Daha uzun mesafeye gidebiliyor. Yaklaşık olarak 1,5 katı daha uzun mesafeye gidebiliyor F-16 XL.
Ama karşısında çok dişli bir rakibi var. O zaman için F-15. F-15'e baktığımız zaman aslında F-22'nin atası. Yani babası diyebileceğimiz bu uçak. Hem manevra yeteneği çok güzel, çok iyi ve çift motorlu olduğu için riski daha az. Bir motor vurulsa bile yoluna devam edebilecek bir uçak. Ve taşıma kapasitesi de yine çok güzel. Ve silahların yerleşimi de çok daha iyi. Yine F-16 XL'e baktığımız zaman 27 tane hardpoint olduğunu görüyoruz. Yani 27 farklı mühimmat taşıyabiliyor. F-15'te de yine silah taşıma kapasitesi olarak çok ciddi bir taşıma kapasitesi var. Yine hardpoint olarak F-16 XL'e civarında bir şey. Tabi o zaman için F-16 XL bu yarışmayı kaybediyor. Super Cruise yeteneği çok iyi. Afterburner kullanmadan Mach 2 hızlarına kadar çıkabiliyor. Ama bu kanat yapısından dolayı manevra yeteneği düşmüş oluyor. Yani F-16'nın mükemmel bir manevra yeteneği var. Ama XL'de bu özelliği göremiyoruz. Manevraya kalktığı zaman çok hızlı enerji kaybediyor. O yüzden dogfight için çok elverişli bir uçak değil. O yüzden F-15'e karşı bu yarışmayı kaybediyor. Tabi F-16 XL o zaman için ölmüyor. Hani NASA'nın diğer programlarında kullanılıyor. Bu tasarım Concorde'un tasarımına da ön ayak olmuş oluyor. Bu zamanlara geldiğim zaman F-22 tasarlanıyor Amerika'da. Mükemmel bir uçak. Yani dünyanın en iyi uçağı diyebiliriz. Ve arkasından da F-35 tasarlanıyor. F-35 de elektronik olarak çok gelişmiş bir uçak. Hatta doktrin olarak yani F-35'e baktığımız zaman yani hızı F-16 kadar yüksek değil. Hatta Mach 2'lere kadar çıkmaması gerekiyor. Çünkü boyası hasar görüyor. Baktığımız zaman tek motor. Ama tek motor olmasına rağmen diametre olarak çok iyi. Ve hani tek bir single engine'den en fazla thrust elde edilen savaş uçağı motoru. Şu anda F-35'te kullanılan motor. Ama tasarım olarak baktığın zaman yani balina gibi. O yüzden hani dogfight'a gelen bir uçak değil. O yüzden F-35'e baktığın zaman doktrin olarak şu şekilde. Benim çok iyi bir radarım var. Aesa radarım var. Yani sen beni görmeden ben seni görürüm. Ve çok iyi bir stealth karakterim var. Yani sen beni zaten göremezsin. Yani çok yakınıma girmen lazım ki beni görebilirsin. O yüzden sen beni görmeden ben seni vururum. Ama hani bir F-35'in maliyeti 110 milyon dolar civarında olması lazım. Yani çok ciddi bir rakam. Yani o yüzden bayağı bir tuzlu. Yani F-16'ya baktığın zaman yani saldırı kabiliyeti çok yüksek, manevra kabiliyeti çok yüksek. 30-40 milyon dolar civarında olması lazım bir fiyatı.
Tabii hani F-35'in gelişmesiyle beraber, hani oradaki elektroniklerin gelişmesiyle, radarın gelişmesiyle beraber bunu F-16'ya da yansıtıyorlar. Hani F-16'da en son Blok 70 çıktı. Hani Viper. Onda da F-35'te geliştirilen şeyler oraya da takıldı. Hatta biz de bu Blok 70'leri istiyoruz. Yani başta F-35'ten dolayı kalan paramızı kurtarmak için istiyoruz. Yoksa hani biz de hani kendi göbeğimizi kendimiz kesecek kabiliyete ulaştık. Biliyorsunuz Özgür projesi var. F-16'nın hani bütün yazılımları, bütün elektronikleri ülkemiz tarafından geliştiriliyor. Aslında kendimiz de hani Blok 70 seviyesinde bir uçak üretebiliyoruz. Ama bir yandan paramızı kurtarmak istiyoruz. Bir yandan da hazır uçak almak istiyoruz. Acil çözümü kurtarmak için. Yoksa 2028'de Kaan geldikten sonra çok da gerek kalmayacak açıkçası. Şimdi Kingsnake'e dönecek olursak F-36 Amerikan Hava Kuvvetleri yani F-16 kadar ucuz, kullanım maliyeti ucuz ve F-35 ayarında bir uçak istiyor. Yani hem ucuz olsun hem de F-35'in yaptığı işi yapabilsin. F-36'ya baktığımız zaman Excel'deki kanat yapısının aynı olduğunu görüyoruz. Yani bu Super Cruise olarak yeteneklerin çok iyi olduğu anlamına geliyor. Ve kuyruk tasarımı olarak tek bir kuyruktan çift kuyruğa geçilmiş. F-22'deki tarzında, yine Kaan'daki de aynı şekilde. Bu stealth karakterini biraz artırıyor. Yine motor olarak F-22'de kullanılan motorları kullanmayı planlıyorlar. Diametre olarak daha uygun olduğu için. Çünkü F-35'in motoru diametre olarak çok büyük. O sığdırmak için gövde geometrisini tamamen değiştirmek gerekiyor. O zaman zaten balina gibi bir şey oluyor. Seçenekler dışında. Yine F-35'te kullanılan eots var. Electro-Optic Target System olarak geçiyor. Pilot önünde de yine bir eots benzeri bir optik sistem var. Yani karşıyı görmek için. EOTC'de kara hedeflerini görmek için. Yine F-16'da bunun için ayrı bir pod var. Hem lazer işaretleme yapıyor, hem görüntüleme yapıyor, hem sniper olarak çalışan bir pod aslında. Bunu F-36'da direkt gövde içinde eots gibi küçük bir pencereden açılır şekilde yapacaklar. Bu hem ağırlıktan kazanmak oluyor hem de stealth özelliğini artıran ve durumsal farkındalığı artıran bir özellik olmuş oluyor. Yine F-35'te kullanılan radar gibi güçlü bir radar kullanarak Amerikalıların deyimiyle F-22 bir Ferrari, F-35 bir Bugatti ama bizim ihtiyacımız olan bir tane 350Z gibi bir uçak istiyoruz şeklinde açıklama yapıyorlar.
Tabii bunun geldiğini görebilir miyiz? Hani üretime geçtiğini görür müyüz? Bunu zaman gösterecek. F22, F35 hani önden hani mızrak ucu görevini yaptığı zaman hani bunlar arkadan gelip süpürme işlemlerini yapacak şekilde bir tasarımları var. Bir kurgular var. Ama görür müyüz bilmiyorum. Hani bizim ülkemiz için baktığımız zaman aslında hani bu tarz görev yapacak aslında Kızıl Elma. Hem ucuz hem elektronik optik elektronik özellikleri gelişmiş hem stealth karakteri olan bir uçak olarak baktığımız zaman direkt Kızıl Elma'yı görüyoruz. Yine F-22'nin ayarında hani önden delici güç olarak hayalet uçak olarak Kaan var arkadaşlar. Aklınıza takılan ve eklemek istediğiniz bir şey olursa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Yine yanlış söylediğim şeyler olursa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum.